Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bugün Apollyon modunun devamını çekiyoruz. Ee, hemen videomuza geçmek istiyorum ama videomuza geçmeden önce kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hadi videomuza geçelim. Ee, şimdi önceki videomuzda biliyorsunuz ki Apollyon'un saldırısına uğradık. Ee, orası biraz güvensizdi, o yüzden ben e, buraya farklı bir ev yaptım. Orası o, orada kaldı yani. Şimdi bizim biraz taş toplamamız lazım. O e, çünkü cam yapacağız. O zaman hadi hızlı bir şekilde e, taş toplayalım. sekiz tane taş toplamamız lazım. Hop oldu. Tamam. Şimdi buradan çıkalım. Evimize girelim ve crafting table'ımız nerede? Evet, crafting table'ımız da yok. Oradan hızlı bir şekilde kaçtığımız için her şeyim orada kaldı. Ee, ama bu video daha iyi olacak. Dün e, geceki gibi, yani önceki videodaki gecedeki gibi korkaklık yapmayacağız ve e, tabii ki de şey yapacağız. Ben bu gece dışarıda duracağım. Apollyon gelirse de çığlık mığlık atarız artık. Çünkü yani gerçekten korkutucu bir karakter ve yavaştan yavaştan da gece oluyor. Ve yine cam yapamadık. Artık bu camlardan nefret ediyorum çünkü hiç yapamıyoruz. Bu gece dışarıdayız. Hadi bakalım Apollyon. Bekliyoruz seni. Bu arada videoya girdiğim gibi gece oldu. Bir iki dakika bekledim ama yine de olsun. Bu ne ya? Hadi bakalım Apollyon kardeş. Gel bakalım. Bu kumlar burada dursun. Bu burada, bu burada. Oo, yatak yapamadık. Olsun ama. Her şey olsun diyoruz. Bu gece dışarıdayız. Hadi bakalım, ben de heyecanlandım. Aa, orada lav varmış. Apollyon kardeş gel bakalım. Ve gece oldu. Ve zombiler de doğmaya başladı. Hem zombiler hem Apollyon. Artık eskisi gibi sadece zombiler, iskeletler, creeperlar değil. Şimdi sırada Apollyon var. Apollyon'u bakalım öldürebilecek miyiz? Evime girmesinler. Ee, bu arada arkadaşlar Apollyon ışınlanabiliyor. Onu tekrardan belirtelim. Denizimiz var, tamam. Biz buralarda duralım biraz. Çünkü e, Apollyon geldiği gibi hemen tekneyle kaçmamız lazım.
Tabii bu gece Apollon'u görebilecek miyiz? O da var. Şimdi hemen erkenden konuşmalım. Aa ve Apollon'un yapısı. Aa, ora hemen yakınımızdaymış. Nasıl görmemişiz orayı? Apollon'un şey yapısı. Ee, size enfekt köylüden bahsettim bilmiyorum. Onun yapısı işte. Ee, onun da bir olayı var. Onu da göreceğiz bakalım nasılmış. O enfektli köylüde. Büyük ihtimal ona Apollon şey yaptı. Öldürdü. Ondan sonra ona efektli oldu. O geceleri sanırım canlanıyor. Yani göreceğiz bakalım. Bu arada böyle denizli taraflarda dolaşıyorum. O iskeletmiş ya. Bu iskeletlerden de bir türlü kurtulamadık. Kim vuruyor bana ya? Apollon'u öldürmeye gidiyoruz. İskeletten kaçıyoruz. Şaka gibi. Tamam. Hop yedik. Ee, o zaman Apollon'u bir göre, göremedik ya. Ve arkadaşlar Apollon'u gördük. Apo- Apollon'u gördük. Koş. Koş Apollon, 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 Apollon. Apollon var. Kaçın. Aa! Kaç. Geliyor mu? Geliyor. Geliyor. Lan geliyor. <laughs> Geliyor, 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 geliyor.